Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizleri sorarsanız eşim boya yapıyor. Mutfağımızı boyuyor. İşe gitmeden dedi boyayım dedi. Gece işi yapıyor yani.
Ne koyup?
Gece on ikide gidiyor. Gündüz ikide geliyor eve. Gün, he?
Vakti olmaz.
Vakti olmuyor işte. Yattım, şu, yemek yedim, şu bu diyene kadar vakit geçiyor. Bugün boya aldı. Bu çivileri, şurada çiviler vardı.
Açıyor.
Buraları şey yaptı, kapattı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ne ne şey, kalekim mi Mustafa bu? Kalekimle yaptı şuraları ne? Kapattı. Şuraları yaptı. Gerçekten de iyi değildi yani. Boyanmadıydı. Boyuyor. Mustafa inşaat mı kolay, fırın mı kolay? Meslek yani.
İnşaat yok öyle.
İnşaat mı? on senedir ama fırında iyi çalıştım. Çıraklığıyla girdik, ustalığıyla çıktın ama. Önceden ekmek kasalarda. Sonra sonra
İnsan
usta oldu. Ekmek ustası, kara fırın. Eylül, o ne yağı?
dökme damlamasın diye.
Tamam kaç. Şöyle düdüklüye de patates koydum. Haşlanıyor.
Anne bunu ben, ben içtim mi bunu?
Kızım o çocuklar için değil, baban için bu. Tut. Şöyle koy da.
Eskiden ben, ben
Öteye beri çıkardık burada kabı kaşığı.
Boşu boşu.
Bu hangi renk mesela? Kapalı gibi görünüyor aynı.
beyazdır.
Gri.
Gri mi?
Kapalı gri.
Ha, şu içerideki açık gri miydi?
Evet. O açık değil, kapalı.
Hmm.
Erkekler alıp koyayım.
Orada sade renkler oluyor zaten.
Yok, hep çeşit çok param görmüyorlar.
Babam bulamazdı.
İşte parana göre, her şey şeyine göre
Babam bulamazdı.
sabah hazır olur.
Bulamazdı.
Evet, kural.
Fiko dinmez Eylül, e, abi dinir. Babana bakma, o, o öyledir ama sen küçüksün.
Kural, kural.
Ha. Gerçekten
Yavaş dur. Çekilin oğlum, takılırsınız. Çekilin haydi. İçeri haydi televizyona gidin oğlum. Haydi yere basma. Boyansın aradan çıksın. Yarın bir de bulaşık deterjanı mı şey lazım? Bulaşık deterjanı al. Yine hayatta yıkarım ben çadırın üstünde.
Tamam.
Bir aydır neredeyse evine uğraşıyor. Bir buçuk aydır. Temizliğiydi, şeydi. Senede zaten bir defa yapıyor ama tam yapıyor. Boyaması.
Baba.
Evet.
Baba.
He.
Yağlı boya var mı Mustafa orada kapı boyası?
Vallahi.
Ne kadar ki? Şimdi bir de dışa kapıyı boyayalım.
Baba.
Olur.
He?
Tamam boya.
İki kişi olsa iyi olacak ama.
Geçen takipçi ablamın biri, ay ablam mı diyeyim, kardeşim mi diyeyim, şurada çukurları sormuş.
Yok.
Şurada. Şuradaları. Şuralarda çukurları soymuş. Bari bir kapadın alçıyla diye. Bizim geldiğimizde vardı. Koca koca çivi vardı. Bizden önceki kiracı çakmış gitmiş. Buraları hep kapattı. Biz de elimizden geleni yapıyor.
Baba sen
Boya yok. Ama burayı hiç boyamadıydık.
He.
Sonraya doğru dolabın üstünü örtelim mıstık.
Tamam.
Çiğne. Ne onun adı? Tel çuluna. Biz de isterik yani boyayıp şöyle güzel güzel olmayı ama her şey parayla. Durumum iyi olsa ben burada oturur muyum? Gönül her şeyi istiyor ama her şey para yani. Parkeli evde oturun. Mesela bura nemli. İleride mesela hastalık çıkıyor çolukta, çocukta. Çocuklar çabuk hastalanıyor.
Sesini kısın oğlum, yankı yapıyor. Şurayı da kapatacak daha. Şurayı. Şurayı.
Yok, sıcak ya.
Peçete getireyim mi?
Ne yok?
Şahin de Kur'an kursunda. Şahin de Kur'an kursuna gitti bugün. Hocası çağırdı. Nasıl yaramazlık var mı diyorum Şahin'e de. O bizim diyor göz bebeğimiz gibi diyor hoca.
Evet.
Talha'yı sordu. Abla okul şey deyince dedi gelsin dedi. Alalım gayrı onu da dedi. Ben de alın dedim. Gitsin yani. Bir şeyler öğrensin. Neyse biz bir çayımızı içelim, yemeğimizi yiyelim. Sonra görüşürük yine. Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar olsun. Mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Yeni bir güne, yeni bir hafta iyi geçirmeniz dileğimle herkese günaydınlar olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Buradan sevgili ablalarıma, abilerime, değerli küçüklerime selam olsun. Evet değerli takipçilerim, şöyle görmüş olduğunuz gibi ben mutfağımdayım. Şöyle göstereyim. Eşim boyadı. Biliyorsunuz biraz akşam boyadı. Birazını da boyadı yani şimdi boyadı. Biraz istirahat ediyor. İçeride biraz dedi istirahat edeyim dedi. Gece çalıştı biliyorsunuz. Şöyle.
Şurası, şurayı da kalekim mi diyor. İşte ya kovada harcı kalekimle kapattı. Buralar çukur çukurudu. Karınca şey diyordu. Şuralarda hep çukurluk vardı, orayı kapattı. Eline koluna sağlık, eşim yaptı yani. Şöyle buraları kapattı. Tabi buralarda battı. Şöyle şuralarda çivileri hep soktu. Kapattı yani. Kalekiminin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu. Yapılan işin kötüsü olmaz. Yani şöyle göstereyim. Daha şuralarda boyanacak, daha bir kat boyadı. Bu tarafı iyi boyadı da. Bu tarafı daha bir kat boyadı. Yoruldum dedi. Biraz istirahat edeyim dedi, yaparım dedi. Ben de tamam dedim. O yüzden yani. Kahvaltımızı yaptık. Yani görmüş olduğunuz gibi kap, kaşık, çekmeceli dolabım. Ekmeğimi çıkaramadım, kırılır. Eski ekmek çabuk kırılır diye şey yapmadım. Eylül'üm buralara basma kızım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Öyle yani. Yapılan işin kötüsü olmaz. Yapsın yani, temizlerim, yaparım. İki tane halı vardı, iki tane halımı yıkayacağım tekrardan. Ondan sonra sererim yavaş yavaş. Can sağlığı hepsi. <clears throat> Şurada daha boya var. Şurada kalekim harcı var. Şurada biraz daha boya var yani. O yüzden böyle. Hepsi can sağlığı. Ee, videom kısa olacak. İnşallah diğer videolarım uzun olur. Niye kısa, kısa olacak derseniz, ben de yorgunum. Mesela burayı çıkardım, şey yaptım. O orada, o orada. Diğer videolarım uzun olur. Şimdiden söyleyeyim değerli takipçilerim. Şöylece arkadan nem alıyor yani. Pek nem almıyor ama ne deseniz eski evler su basmanı yok, tabandan alıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel şey oldu. Buralarını kapattı. Karınca geliyor, börtü böcek oluyor. O yüzden faremiz falan yok. Yani temiz. Bir sıkıntımız nem alıyor değerli takipçilerim evimiz.
Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Fırınımı ne böyle şey yaptım. Sileceğim daha. Sadece boya yaptı yani. Vallahi seç beğen al diyen hesap pazar yeri gibi aynı benim. Şimdi salonum görmüş olduğunuz gibi ne?
Anne. Ben şişeni kapalı dedi.
Görmedim annem. Buraları toplayacağım biraz. Seç beğen al gibi aynı bir milyoncu gibi. Şöyle. Yağımız, çaydanlığımız ne daha hep ortada. Dışarısı da acayip sıcak. Şöyle göstereyim sizlere. Neyse değerli takipçilerim, tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bu videom kısa oldu. Diğer videom da kısa oldu. Diğer videom uzun olur yani. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hacer'in hayatında abone olun. Görüşürüz.